Hepinize selamlar canlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kankalar geldik bakalım, dedenin yanındayız. Mekandayız. Dedenin içinden geçmeye, güzel de ödemeleri toparlamaya geldik. Bugün satın alım yaparak şov yapmayı deneyeceğiz. Bakalım yapabilecek miyiz? Dedemiz bize güzel ödemeler verecek mi? Şimdiden şanslarımız, çarpanlarımız bol bol olsun diyelim. Tamam, devam ediyorsun buraya. Sarı indir, yüzük indir. Ardına bir çarpan daha yakışır. Buraya bir çarpan daha yakışır güzelinden. Güzel abi güzel. 8 çarpanla başladık. Gayet güzel. 13'te spinimiz var. Şöyle parça parça çarpanları atsa da olur. Yeter ki biz o çarpanları attıkça toplayalım. Bak 4 çarpan mesela alsak çok tatlı olacak. 3 çarpan da buradan kaçtı. Hadi artık. Bak 12 çarp 20 çarpan devam et. Kırmızı indir. Güzel güzel güzel. 20 çarpanı da buradan aldık. Tertemiz 28 çarpanımız oldu. 9 spinimiz var. Çarpanımız ateş ediyor desem yeridir. Hadi bakalım. Güzel patlıyorsun. Ardına çarpanlar atıyorsun. Şöyle kırmızılar sarılar. Devam et buraya. Kırmızı indir. Ardına yüzük indir. Güzel güzel güzel. Alacağız abi, alacağız. 36 çarpanımız var. 7 spinimiz var. Şöyle sağlamından kombolu bir patlama yakalarsak içinden geçeceğiz. Umarım o patlamayı yakalarız bak. Boş geçiyorsun. Boş geçmemen lazım. Devam et buraya. Neyle devam ediyorsun? Taçlar gelir mi? Gelmedi ama 115 katına. Şöyle 50 çarpanla da tertemiz 5700 liramızı aldık. 50 çarpanımız, 4 spinimiz var. Sağlam bir patlama istiyorum oğlum senden. Senden sağlam bir patlama istiyorum. Hadi bakalım. Boş geçmemen lazım. Hadi güzelim. Mor indir. Yeşil indir. Bir de çarpan indir. Ama biraz patlaman lazım. Biraz patlaman lazım. Son spinde bir şeyler yapar mısın? Devam et buraya. Sarı indir, kırmızı indir, yeşil indir. Gözünü seveyim. Bir devam etsen neler olacak neler. Çarpanın güzelliğine bak. 60 çarpanımız var. Neyse. Gayet güzel aldık. 10.000 lira aldık sayalım. Bir 4800 daha vuralım, yapıştıralım gelsin o zaman. Bu arada kankalar bugün bahis.com'dayız. Bahis.com'un da linkini aşağı yorumlar kısmına sabitliyorum. Gidip oradan gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Güzel de bonusları var. Şöyle üye olan herkese 50 TL deneme bonusu veya 50 free spin. Bir daha abi ilk yatırıma özel 2500 TL kadar da bonus var. Şansını değerlendirmek isteyen arkadaşlar için aşağı yorumlar kısmına linki sabitliyorum. Şimdiden şanslarınız bol bol olsun kankalar. Tamam, devam et buraya, yüzük indir. Yüzük gelir mi lan? Yeşil geldi, sarı gelsin. Sarı gelsin, ardına yüzükler gelebilir. Kırmızı da gelebilir buraya. Bir çarpan daha gelir mi peki? Bir çarpan daha atıyor musun yüzüklerle? Yüzüklerle bir çarpan daha. Oğlum yüzükleri sınırda bırakma işte. Güzel güzel, sıkıntı yok. 7 çarpanımız var bakalım. Az önceki çarpana nazaran bir tık kötü. Hatta bayağı bir kötü diyebilirim. Ama bu şekilde devam ederse olmaz.
Hadi gözünü seveyim. Hadi neler yapıyorsun? Boş geçiyorsun ya. Devam et buraya. Mavi indir, sarı indir. Güzel de bir çarpan indir. Yetmez oğlum bu çarpan. Bu çarpan yetmez bize. Tamam, kum saati atıyor musun? Kum saati ya da yüzük. Lan şu kum saatleri bir gelse o kadar tatlı olacak ki. Neyse buradan da güzel aldık. Hemen hemen bahsimiz çıktı diyebiliriz. Gerçi bir 1000 lira eksiğimiz var. Umarım onu da verir. Hatta daha fazlasını versin diyelim. Boş geçmesin ama. Boş geçmesin işte. Bir 6000'den yapıştıracağım kankalar. Bir 6000'den yapıştıralım gelsin. 4800'ün üstüne fazla gitmemek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bir kere verdi, ikinciye zorladık. İkinciye vermedi. Devam et buraya. Kupalar, sarılar, maviler bir de çarpan ama bu çarpan yetmez oğlum bize. Bu çarpan yetmez güzelim. Bak yeşiller gelecek, kırmızılar gelecek, sarılar da gelecek. Kaldır kollarını, bir çarpan daha at. Katımız mükemmel. Katımız mükemmel, bir çarpan daha atar mısın? Bir çarpan daha atıyor musun? Abi gözünü seveyim. 273 katına 2 çarpan mı gerçekten ya? Gerçekten 2 çarpan mı? Bak yüzükler çok güzel, çarpan atıyor musun güzelinden? Çarpan atıyor musun güzelinden? Maviler, sarılar, yeşiller. Kaldır lan kollarını artık, güzel bir çarpan at. Ya 2 çarpan, 3 çarpan sevdana harbiden var ya, başlayacağım şimdi sövmeye. Harbiden sövmeye başlayacağım. Mavi indir, sarı indir. Yeşil de gelebilir belki. Yeşil, sarı. Kupa da gelsin o zaman. Kupa da gelsin güzelinden. Kupaları sınırda bırakma işte. 11 çarpanımız. 9'da spinimiz var bakalım. Şapkadan bir tavşan çıkar mı bilmiyorum ama umarım çıkartırsın. Tamam, sarı gelsin, mor gelsin. Çarpanları parça parça atıyor ama biraz sağlam atması lazım. Yani 2 çarpan, 3 çarpan derken şöyle kum saati indirir misin? Mükemmelsin sen. Bir çarpan daha at güzelinden. Bir çarpan daha yakışır buraya. Kırmızı sarı ya da yüzük. Kırmızı sarı yüzük, mükemmelsin. Mor da gelir o zaman buraya. Güzel abi güzel. 426 katına tertemiz 14 çarpanla 6000 liraya aldık. 6000 liraya aldık, daha 7 spinimiz var. Güzel bir ekran daha yakalarsak kaçarız abi. Bu şekilde bir ekran daha yakalarsak kaçarız, hiç zorlamayız. Hadi ama. Hadi ama bir tane. Boş geçmemen lazım oğlum. Nazar mı değdiriyorum anlamadım ki. 6 çarpan bomboş. Son spinde veriyor musun? Vermedi. Bir tek yükseleceğim, 7000'den yapıştıracağım gelsin. Buradan da sağlam alırsak kaçarız abi, daha fazla zorlamayız. Çünkü dedenin ne yapacağı belli olmaz. O yüzden duruma göre yaparız hareketlerimizi. Maviler, yeşiller, morlar. Tamam, bir çarpan da atıyor musun güzelinden? Sağlam bir çarpan. 5 çarpanla başladık. Yine fena başlamadık diyebilirim. Umarım bunların devamı gelir.
Tamam. Kupa mor yeşil. Mor gelsin, yeşil gelsin, bir de sarı gelsin. Güzel güzel güzel. Sıkıntı yok. Böyle 11 çarpanımız, 12 spinimiz var. Çarpanımız vasatın üstü diyebilirim. Yeterli sayıda da spinimiz var. Parça parça çarpanları attı sürece toplarsak devam et buraya. Mavi indir, yeşil indir. Güzel güzel. 196 katına şöyle 14 çarpanla da tertemiz. 2744 liramızı aldık. Hemen hemen bahsimiz çıktı diyebilirim. Umarım güzel de bir kâra geçeriz. Böyle 10 çarpan daha geldi. Gayet güzel. 24 çarpanımız, 8 spinimiz var. Bir tane sağlam bir patlama istiyorum senden bak. Bir tane sağlam bir patlama. Yaparsın oğlum, üzmezsin bizi. Hadi güzelim. Yüzük indir, sarı indir buraya. Yüzük sarı lan. Hadi oğlum. Hadi güzelim. Tamam, mavi indiriyorsun. Sarı indiriyorsun. Yeşil indiriyorsun. Kupa indiriyorsun. Devam etmen lazım. Kupa da indir o zaman buraya. Bir tane de kupa, mükemmelsin sen. Taçlar geliyor mu peki? Taçlar geliyor mu? Gelmedi ama şöyle 185 katına. 31 çarpanla da tertemiz 5750 liraya aldık. Çarpanımız gayet güzel. Son iki spinimiz var. Güzel bir patlama daha yakalayabilir miyiz bakalım. Sarılar morlar. Tamam, çarpan atıyor musun? Son spinde de verir misin lan güzelinden? Ha, vermezsen de senin canın sağ olsun gerçekten. Tertemiz kankalar. 19.500 lira. Daha fazla zorlamayalım. Elimizdeki kardan da olmayalım. Hiç gerek yok. Geldik, koyduk, kaçıyoruz. Bahis.com'daydık bugün. Bahis.com'un da linkini aşağı yorumlar kısmına sabitliyorum kankalar. Gidip oradan gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Bonuslarından faydalanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.